Aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakın bugün sizler için çok güzel bir örnekle geldim. Kolay bir örnek ama beyaz tülbentlere çok yakışan bir model oldu. Şöyle iki renkli yaptım ben sadece. Beyaz ve üzerine koyu mor. Beraber yapalım, sizlere de fikir olsun. Şöyle hemen aralarında on tane zürafa boşluk bıraktım ben. Sizler sıklığına göre kendiniz daha ayarlayabilirsiniz. Daha sık, daha aralıklı bir şekilde. Şöyle bakın. İki tane zürafa üzerine teke çıktım. Şöyle altı tane çok büyük değil, orta büyüklükte pıpırık yapıyorum. Bakın şöyle iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın örneğimizin tabanı bu şekilde. Yine bakın on tane atlayıp iki, dört, altı, sekiz, on. Şöyle bakın on birinciye şöyle ve on ikinci zürafaya bu şekilde tutturup bakın şöyle içerisinden geçip ipimi bu tarafa alıyorum. Yine buraya da altı tane pırığımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Hemen örneğimize geçelim. Bakın örneğimizin üst kısmını yapacağız. Şöyle birinci bakın pıpırığımıza ipimi yine çift düğüm atarak tutturdum. Şöyle küçük bir pıpırık yapıyorum ilk önce. Sonra içerisinden geçip sinek kanadımı oluşturuyorum. Aynı yere tekrar ipimi indiriyorum. Sinek kanadım oluşmuş oluyor. Bakın.
Şöyle yanındaki zürafaya geçtim. Evet, bakın ikinciye geldim. Yine aynı şekilde şöyle küçük bir pıpırık yaptım. Hepsini bu şekilde dolanacağız. Bakın tekrar sinek kanadımı buraya indirdim. Tekrar yanındakine. Bu şekilde kolay bir model oluyor ama yeni başlayanlar için kolay, gösterişli bir model. Hemen yapıp bitebilecek bir model. Bakın. Şöyle altı tane olacak toplam. Kendi tasarım modelimdir. Yine beni takip edip daha birçok böyle modellere ulaşabilirsiniz. Her gün bu şekilde de videolar atacağım. Abone olarak, yorum yaparak, kanalımı paylaşarak destek verebilirsiniz. Şöyle bakın. Bakın beş tane oldu. Şöyle hemen elinizle düzeltince şekil alacaktır zaten. Bakın bu şekilde. Son birinci kaldı. Artık onu da yapalım hemen. Bunu da yine buraya indiriyoruz. Ve bakın şöyle ipimizi buradan kestik. Bunu da buradan keserek örneğimiz bitmiş oluyor bakın. Güzel bir model oldu. Şöyle gösterelim. Bakın. Kolay, gösterişli bir model oldu. Beyaz tülbentlere de yakışan bir model. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.